Açılar kısmı test 5'teyiz. Evet, sorumuz birinci soruyla başlayalım. Arkadaşlar birinci sorumuzda silindir şeklindeki bir su bardağı ve bu bardağın içinde bir miktar su bulunmaktadır. Şekilde bir nolu ve iki nolu ışığın su içinde ve dışında aynı düzlem üzerinde aldığı yol gösterilmiştir. EK uzunluğu EM uzunluğuna eşit, EKL 120 derece, EMT 140 derece ve MTF açısı 100 derecedir. Arkadaşlar LNA açısı da TFB açısına eşit olduğuna göre alfa açısı nedir diye bize sormuş. Sevgili arkadaşlar şöyle diyelim. Burada eşit olan açılar vardı. Bunlara Y diyerek başlayalım. Buraya Y diyelim. Şurada ikizkenar üçgen var. İkizkenar üçgenin taban açısına X, buradaki açısına da X diyelim. Şimdi şöyle bir çizgi çizdiğimde, bakın burayı doğrusal olarak uzattığımda şunu göreceğiz. Hemen şöyle diyelim. Buraya biz x demişsek buradaki açıya 140 eksi x dememiz lazım. O zaman buraya 40 artı x kalacak. Buraya 40 artı x kalacak. Evet, aynı mantıkla buraya x dediysek o zaman burası 120 eksi x olacak. 180'e tamamlayan buradaki açısı, şurada doğrusallık yok. Onun için 120 eksi x ise buraya da 60 artı x derece kalacak. Demek ki arkadaşlar 60 artı x ile y'nin toplamı alfaya eşit. Buradaki m kuralından dolayı yazalım. 60 artı x artı y eşittir alfaya. Sağ taraftan da baktığınızda 40 artı x artı y, 40 artı x artı y eşittir 100 derece. 40'ı diğer tarafa atarsam x artı y'nin 60 derece olduğunu görürüm. Bu x artı y'yi getirip burada yerine yazarsak, buraya 60 derece olarak yazarsak 60 artı 60'tan alfa açımızı 120 derece olarak buluruz. O zaman cevabımız D şıkkıdır diyebilirim. İkinci sorumuzla devam edelim. Fazıl, Pisagor Caddesi ile Öklit Caddesi'nin kesiştiği kavşaktan Öklit Caddesi üzerinde ok yönünde ilerlemektedir. Pisagor Caddesi, Öklit Caddesi ile 65 derecelik ve kuzey ile de 40 derecelik açı yapmaktadır. Buna göre Fazıl'ın yönü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Şuraya biz analitik düzlem gibi bir düzlemimizi çizmeye çalışalım. Şöyle buradan çizdik. Buradan da şu şekilde çizdik. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şöyle buraya kuzey, buraya güney, Buraya doğu, buraya da batı diyelim. Şimdi kuzey yönüyle Pisagor Caddesi, şöyle Pisagor Caddesi 40 derecelik bir açı yapıyormuş. Yani ben şunu şuradan çizsem şöyle, şuradaki açımız arkadaşlar, şu aradaki açımız 40 derecelik bir açıymış. Yani burası Pisagor Caddesi ise Pisagor'la kuzey arasındaki açı 40 dereceymiş. Öklit'le Pisagor Caddesi arasındaki açı da 65 dereceymiş. O zaman şöyle diyelim, bir tane de Öklit Caddemizi çizelim. Şuradan şöyle olsun ya da buradan olsun, çok da önemli değil. Ben şuradan şöyle çizdim. Arkadaşlar buradan çizdiğimde, hatta biraz daha aşağıya çizeyim de şu arada da bir açı oluşsun. Şöyle çizdim. Bakınız. Buradaki açımız da 65 dereceymiş. Burası 65 derece. Buradan şu açı 40 derece olduğuna göre, şuradaki açı 40 derece olduğuna göre 40 derece, şuradaki açı 50 derece. 50 ile şuradaki açının toplamı 50 ile buradaki açının toplamı 65'e eşit olacak. O zaman buradaki açımız kaç derecedir? 15 derecedir diyebiliriz. Buradaki açı 15 derece, buradaki açımız da 165 derece olur. Şimdi sonuçlara bakalım. Buradan sonra bakalım. Tam doğu yönünde ilerlemektedir diyor. Tam doğu yönünde ilerlemektedir diyor. Arkadaşlar şimdi şu Öklit Caddemizdi biliyorsunuz. Öklit. Burası Öklit Caddesi'ydi. Öklit Caddesi doğu üzerinde ilerlediğine göre doğu yönünde ilerleme şansı var mı? Yok. Onun için A şıkkı yanlış. Batı ile 165 derecelik açı yapmaktadır. Batı ile 165 derecelik açı yapmaktadır. Doğru. Yani buradan baktığımızda batı ile 165 derecelik bir açı yapıyor. Bu doğru. Güney ile 65 derecelik açı yapmaktadır. Güney ile 65 derecelik açı yapmıyor bu. Güney ile 65 derecelik bir açı yapmıyor. Baktığınızda 140 derecelik bir açı yapmış olacak. Bu da yanlış. Kuzey ile 95 derecelik açı yapmaktadır. Kuzey ile 95 derecelik açı yapmaktadır. Kuzey ile 95 derecelik bir açı mı yapıyor? Bakalım kuzey ile bunun arasındaki açı 95 olamaz. Buradaki açı 15 derece ise buradaki açı 75 derece. 95 olamaz. Devam edelim. Güney ile 25 derecelik açı yapmaktadır. Güney ile 25 derecelik açı mı yapıyor? Hayır. 75 derecelik bir açı ya da 105 derecelik bir açı yapıyor. Onun için cevabımız burada B şıkkıdır diyorum. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Evlerinin bahçesinde yarım daire şeklinde bir havuz bulunan Elif ve Selay havuzun kenarında bir oyun oynuyorlar. Elif havuz etrafında kaç derecelik yol giderse Selay iki katını gidiyor.
Devam edelim. Elif önce 12 derece, daha sonra da 20 derece gidiyor. Buna göre Elif kaç derece daha giderse Selay ile aynı noktada buluşurlar. Elif ve Selay havuzun merkezine eşit uzaklıkta olacak şekilde yürüyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle düşünürseniz buradan alfa kadar gidiyor, bu 2 alfa kadar gidiyor demektir. Şöyle baktığımızda önce 12 derece, daha sonra da 20 derece gittiğini söylüyor. İlk şekil üzerinden devam edelim. Şöyle ilk şekil üzerinden devam edelim. Yani baktığımızda şurası tam bunun merkezi olduğunu düşünürsek şuradan bu 12 derece giderse buradan bu 24 derece gitmesi gerekiyor. Daha sonra 20 derecelik bir açıyla gidiyorsa bu da buradan 40 derecelik bir açıyla gidecek. Şöyle yazarsak yani ilk başta 12 gitmişti, sonra bu 24 gitti. Bu 20 derece gitti, bu 40 derece gitti. Sonra arkadaşlar bir noktaya geldiğini düşünelim. Şöyle buradaki x derece gitti, buradaki 2x derece gitmiş olacak. O zaman bunların hepsini topladığımız zaman 180 derece olması gerekiyor. Ya da şöyle düşünürseniz 24, 12 daha 36, 60 da buradan 96. Demek ki 3x dediğimiz açı 84 derece. 3x eşittir 84 derece ise x 28 derece olacaktır. X dediğimiz açı 28 derece olacaktır. Bize neyi sormuştu? Bize arkadaşlar Elif kaç derece daha giderse Selay ile aynı noktada buluşurlar demişti. O zaman arkadaşlar x değerimiz 28 derece olur. Dördüncü sorumuzda devam edelim. Derya öğretmen derste aşağıdaki etkinliği yaptırarak öğrencilere bir soru soruyor. Düzlemde bir ABC açısı çiziniz. ABC açısının iç bölgesinde bir K noktası işaretleyiniz. K noktasının BA'ya göre simetri E noktasıdır. K noktasının BC'ye göre simetri F noktasıdır. FBE açısı 102 derece olduğuna göre EKF açısı kaç derecedir diye sormuş bize. Evet sevgili arkadaşlar, hemen bir bakalım. Önce ne demişti? Bir ABC açısı çiziniz demişti. Hemen ABC açısını çizelim. Şöyle bir ABC açısını çizelim. İşaretlerimizi yazalım buraya. Şöyle diyelim, burası A, şurası B, şurası da C olsun. Bundan sonra hemen ne demişti? ABC açısının iç bölgesinde bir K noktası işaretleyiniz. İç bölgesinde bir K noktası işaretliyorum. Burası K noktası olsun. K noktasının BA'ya göre simetri E noktasıdır. K noktasının BA'ya göre simetri E noktasıdır demiş. Bakın simetri dediğimize göre arkadaşlar şunu hemen yazabilirim ben buraya. Simetride eşit miktar gidecek. Burası 90 derece olacak. Aynı şekilde K noktasının BC'ye göre simetri, BC'ye göre simetri F noktasıdır demiş. O zaman bir tane de şuradan alalım. Eşit miktar gitsin. Şöyle diyelim. Şunlar da birbirine eşit. Bu şekilde eşitliğini çizdik. Şimdi arkadaşlar K noktasının BC'ye göre simetriğini aldık. F. Şunlara da isimlerini verelim. Burası E olsun. Burası F olsun. Bizden istediği FBE açısı, FBE açısı, FBE. Bunları çizersek şöyle, şurası, şöyle çizdiğimde arkadaşlar FBE açısının 102 derece olduğunu söylemiş. Bizden de EKF açısını istiyor. Yani bu aradaki açıyı bizden istemiş. Hemen şöyle diyelim, hatta şu çizgiyi de çizeyim. Bir şeyi göstermek istiyorum burada. Şunu yazdığımız arkadaşlar dik geliyor. İki eşit parçaya böldüğü için buranın açıortay olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde dik geldi. Tabii ki simetri olduğu için bunun dik olması gerekiyor. Burada da açıortay vardır. O zaman ben buraya A desem, buraya A, buraya B, buraya da B demiş olsam. 2 artı 2B, 2 artı 2B eşittir 102 derece. O zaman A artı B değeri 51 derece olur. A artı B değeri 51 derece. Şimdi dikkat ederseniz burasının 51 olması, yani şuradaki açının 51 olması, bunların da 90 90 olması demek. 90 90 180, o zaman 51 ile de buradaki açının toplamının 180 olması gerekiyor. 50 olsaydı 130 olacaktı. O zaman buradaki açımız 129 derecedir diyebiliriz. Beşinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda bir A noktasına her 3 saniyede bir ardışık çubuklar arasındaki açı eşit olacak şekilde çubuklar takılıyor. 87 saniye sonra 30. çubuğun takıldığı biliniyor. 90. saniyede 1 numaralı çubuk, 93. saniyede 2 numaralı çubuk sökülüyor. Bu şekilde tüm çubuklar söküldükten sonra aynı sırayla tekrar takılıyor. Periyodik tekrar eden bu işlemde 999. saniye sonunda A noktasındaki ardışık iki çubuk arasındaki açı en çok kaç derece olur demiş. Evet arkadaşlar, şöyle diyelim. Alfa açısıyla alfa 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 şeklinde geldi. Bir kere şunu bilmemiz lazım. Tamamı 30 çubuktan oluştuğuna göre 360 derece olacağından dolayı 360 bölü 30'dan 12 derecedir. Yani her bir açımız 12 derece. Yani iki çubuk arasındaki açımızın 12 derece olduğunu biliyoruz. Şimdi arkadaşlar 87'de takıldı. 87 saniyede, 87 saniyede takıldı. Sonra 90 saniyede söküldü. 90 saniyede söküldü. Sonra 90 saniyede takıldı. Böyle böyle devam edecek bu. Şimdi bunu şöyle söyleyebiliriz o zaman. Söküldü, takıldı, söküldü, takıldı. İlkini bildiğimiz için 999'dan 87'yi çıkartırsak 912 saniyelik bir değer kalacak. Burada hepsi 90-90'da söküleceğine göre 912 değerini 90'a bölersek 10, yani buraya da kalan 12 olacaktır. Yani burası söküldü takıldı, söküldü takıldı, söküldü takıldı. En son arkadaşlar buradan 90, en son 90. saniyede ne olmuş olacak? Takılmış olacak. Takıldı. Yani buradaki 10'uncusunda, yani burada 10 tane değer bulduğumuz için 1. 2. 3. 4. 5. 10. da takıldı. Artık geriye kalan 12 saniyede sökülme işlemi başlayacak. Bakınız buradan itibaren 30. çubuk takıldı diyelim. Yani şöyle gösterirsem 30. çubuk burada takılmış durumda. 30. çubuk bu. Takıldı. Buradan sonra artık her 3 saniyede bir tane söküleceği için 12 saniye kaldı. 4 çubuk sökülecek. Yani bu söküldü, bu söküldü, buradaki söküldü, buradaki söküldü. O zaman arkadaşlar şurada 5. çubuk var. Artık buradaki 5. çubuk var demektir. Şurası. Şöyle şurayı hemen silelim. 5. çubuk var. Burası alfa. Baktığınızda 30. çubukla 5. çubuk arasında 1, 2, 3, 4, 5 tane alfa var. 5 çarpı 12'den 60 derecelik bir açı olacaktır bu aradaki değer diyebiliriz. Evet, cevabımız B şıkkıdır. Evet arkadaşlar 6. sorumuzla devam edelim. DE doğru parçası BA'ya paralelmiş. EDF FDC ile eşitmiş. CBK KBA açısı ile eşitmiş. FKB açısı 40 derece. Buna göre alfa kaç derecedir diye sormuş bize. Arkadaşlar kırık noktalardan bir paralel çizersek, şuradan bir paralel çizdiğimizde bakınız bunu paralel çizdim. Nerelere paralel çizdik? BA, ED ve yeni çizdiğimiz doğru birbirine paralel. Buna göre işlemlerimize başlayacağız. Şuradaki açıya x dersem, buradaki açımız x olursa arkadaşlar buradan yöndeşten burasının da x olduğunu söyleyebiliriz. Z kuralından dolayı bakınız şöyle dikkatli izlerseniz burada Z kuralından dolayı buradaki açımız 40 artı x olacak. Buradaki açımız da 40 artı x olacak. Şunu devam ettirdiğimizi düşünürsek, burayı devam ettirdiğimizi düşünürsek yine tam doğru açıdan dolayı 80 artı 2x varsa bakın 80 artı 2x buranın 180 olabilmesi için o zaman buraya 100 eksi 2x gelmesi gerekiyor. 100 eksi 2x gelmeli. Yani topladığımız zaman 180 derece olsun. M kuralından dolayı da arkadaşlar burada M kuralından dolayı 100 eksi 2x ile 2x'in toplamı 100 eksi 2x artı 2x eşittir alfa olacak. 2x'ler birbirini götürdüğü için alfa değerimiz 100 derecedir diyebiliriz buradan.
Yedinci sorumuzla devam edelim. Üzerine eşit aralıklar ile sayılar yerleştirilmiş şekildeki dairesel mekanizma bir çelik kasanın kilit sistemidir. Mekanizma içerisinde yer alan çark her iki yöne doğru dönebilmektedir. Çark döndürüldüğünde üzerindeki ok hangi rakamı gösteriyorsa o rakam şifre için kullanılmaktadır. Şifresi 805 olan bu kasanın 8 olan rakamı girildikten sonra 8'den 0'a kadar çark saat yönünde 104 derece döndürülerek şifrenin ikinci rakamı girilmektedir. Şifrenin üçüncü rakamı olan 5'i girmek için çarkı 0'dan 5'e kadar pozitif yönde kaç derece döndürmek gerekir? Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Öncelikle buradan işlemlerimize bakarsak hemen şu aradakiler eşit olduğu için bunların hepsine x diyebiliriz. Bunların hepsine x diyebiliriz. Evet, şifremiz 805 olduğu için 8 girilmiş. 8 girilmiş arkadaşlar. Buradan 8 girildiği için ikinci rakamımız, yani buradaki 0 olduğundan dolayı 0'a gelecek. Yani buradan itibaren saat yönünde 0'a gelecek. Buradaki açımız 104 dereceymiş. Buraya 104 derece diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi işlemimize başlarsak tamamı 360 derece, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8x artı 104. Hemen şöyle şuraya doğru yazalım. 8x artı 104 derece eşittir 360 derece olacak. Bunu diğer tarafa atarsak 256 kalır. 8x eşittir 256 derece. X buradan 32 derece olur. X'i 32 derece olarak bulduk. Şimdi son rakamını gireceğiz. 5'i. Bu sefer pozitif yönde demiş. Pozitif yönde gideceğine göre arkadaşlar şuradan itibaren pozitif yönde gidecek. Sıfırdan itibaren pozitif yön. Pozitif yön demek saatin ters yönü demektir. Buradan itibaren buraya gelecek. Zaten bakın burası x'ti. Burası x'ti. Şurası da x'ti. Bundan sonraki açımız da 104 dereceydi. Hatırlarsanız bir önceki şekilden şuradan bakarsanız 104 dereceydi. O zaman bize sorulan yer 104 artı 3x değeri nedir diye soruyor. 3x, x dediğimiz yeri de biz 32 derece olarak bulmuştuk. X dediğimiz yer 32 ise 3 tane 32 96. 96 artı 104'ten 200 derece olarak bunun sonucunu bulabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuzun cevabı B şıkkıdır diyebiliriz. 8. soruyla devam edelim. İbrahim AB doğru parçası şeklindeki bir teli sırası ile CB'yi C etrafında pozitif yönde 120 derece. Pozitif yönde 120 derece. DB'yi D etrafında negatif yönde 130 derece. EB'yi E etrafında pozitif yönde 110 derece. FB'yi F etrafında negatif yönde alfa derece döndürdüğünde AC'nin FB'ye paralel olduğunu söylüyor. Buna göre alfa kaç derecedir diye sormuş. Evet arkadaşlar, bunu şöyle birazcık aşağı indirerek başlayalım.
Şöyle diyelim. İlk olarak ne demiş? CB'yi C etrafında pozitif yönde. CB'yi pozitif yönde. Yani o zaman şöyle bir şekil oluşacak arkadaşlar burada. Hemen şunları yazayım tabii ki. D şurada bir yerde olacak. Sonra E olacak. Sonra F olacak. Ve B olacak. Şimdi burası 120 derece. Pozitif yönde 120 derece. Daha sonra DB'yi D etrafında negatif yönde 130 derece. Negatif yönde 130 derece demiş arkadaşlar. Hemen şöyle diyelim. Bir sonraki şeklimiz şu olsun. D etrafında 130 derece. Şöyle 130 derece getirdik. Tabii şöyle diyelim. Şurası 130 derece oldu. Şuraya E noktası kaldı. Sonra buraya F noktası kaldı. Şuraya da B noktası kaldı. Sonra EB'yi E etrafında pozitif yönde 110 derece. Pozitif yönde 110 derece götüreceğiz. Daha sonrasında şöyle pozitif yönde 110 derece götürdük. Şuradan hemen 110 dereceyi şuraya yazalım. 110 derece pozitif yönde götürdük. Burada ne kalmış oldu? F ve B noktaları kalmış oldu. Sonra FB'yi F etrafında negatif yönde alfa derece döndürdüğünde şöyle en son olarak da şunu çizeceğiz arkadaşlar. FB'yi burada negatif yönde alfa derece döndürdüğünde başlangıçtaki şekle paralel olduğunu söylemiş. Yani bu buraya paralel oldu. Şurası tabii ki B noktası alfa derece döndürdü. Evet sevgili arkadaşlar, şeklimiz bu. Bunun üzerinden işlemlerimize başlayacağız. Şöyle diyelim bakınız. Şurası 180 eksi alfa. Bu sağ tarafa bakıyor, sol tarafa baktı, sağ tarafa baktı, sol tarafa baktı. Yani doğru, paralel doğrular arasındaki zikzaklı açılar. Yani tabii ki biraz daha düzgün çizsek daha net gözükebilir. Burada kırıkların nasıl olduğunu göstermek için ben bu şekilde çizdim. O zaman şunu yazabilirim artık. 180 eksi alfa artı, burada sağ tarafa bakan şuradaki açı. Buradaki açımız 130 olduğu için burasının 50 derece olduğunu söyleriz. Artı 50 derece eşit olacak. Sol tarafa bakan açılar burada 110 derece olduğu için buradaki açımız 70 derece. Buradaki açımız 60 derece. 70 ve 60 var. 70 artı 60 derece. Eksi alfayı buraya atalım. 70, 60, 130. Bunu buraya atarsam eksi 130, 50, 100. Evet, alfa açımız 100 derece olacaktır diyebiliriz. Evet, cevabımız arkadaşlar B şıkkıdır diyebilirim buradan. Bu testin de sonuna geldik. Hatta doğruda açıların sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonraki konumuz üçgende açılar. Önce bilgi notları, ondan sonra konu testleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki testte, bir sonraki konuda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.